Selamünaleyküm arkadaşlar. Ferdi'nin oradan çıktık.
Var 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 var. Boşa korna çalıyor.
Ha ha ha. Üstüne bir de hediyemizi aldık arkadaşlar. Emir'e bir hediyesi oldu Ferdi'nin. Allah razı olsun. Çok güzel. Kendi damızlıklarından bir tane bıyıklı, çift bıyıklı hatta, değil mi?
14 tane.
Çift bıyıklı değil mi?
Ha, ben göstereyim ya.
Çift bıyıklı bir mavi verdi gerçekten. Çok güzel bir mavi maşallah.
Mükemmel ama.
Aynen öyle. Kuş muazzam bir şey.
Daha kanatlar tam çıkmadı.
Yani baş kaldırır bu fena
Yani
Bunu uçuracağız.
kaldırır.
şu an kanatları çekik olduğundan dolayı dedi. Senin orada uçurmanı istiyorum dedi falan. Ben de
Bu kuş oraya bastın basmasın ben bu kuşu uçuracağız.
Allah Allah.
Ben oraya açıkça söyleyeyim mi?
Bu kuşu uçuracağız.
Senin sabunundan iyi basar.
He?
Ama sabunundan iyi basar falan demeyeyim de o sabunun girdiği yer var ya, oradan bir gider.
He.
Bir koyar tam bahçenin dibine kadar tak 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 yukarı çıkar.
Allah Allah. Ha ha. Bu şey var ya, bir tane adam var ya diyor. Geldi diyor bir tane diyor. Ta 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 ta. Trak. <laughs> Ha ha. Ulan var ya. Öyle.
Ama çıkar vallahi bak.
He?
Çıkar o kuş.
Olur mu?
Ya
Çıkar olur.
Şunu bir düzgün göstersene bize Emir.
sandalye yer.
Emir, Emir, Emir güzel göstersin.
Abi kuş güzel ya. Şimdi
Daha kanatlar eksik.
maşallah gerçekten bıyıklar çok güzel Emir ya.
Kuyruklar, kuyruklar.
He?
Kuyruklardan.
Bıyıkları çok güzel.
Bıyıkları bak böyle. Buradan böyle gülücük açmışlar.
He? Çift değil mi?
Her şeyi. Çiftler çok güzel olur.
Harbiden çift bıyıkları var.
Normalde tek olur bu büyükler.
Ha.
He?
Büyükler tek.
Tek oluyor bu.
Şuraya bir tam bıyıklarını bir göstersene şunu ya. Harbiden şuraya baksana bıyıklar arkadaşlar.
Diğer tarafını da göster.
Maşallah sana ya.
Şeytan tepeler gibi. <laughs>
Çok yakışıklı. Erkek mi acaba? He?
Şey, dişi dişi erkek.
Dişi mi erkek mi?
Getir getir bakayım getir.
Aa bu kuş erkek. Kuşlar yeni. Ama dişi çıkmayın.
Dişi.
He?
Dişi.
Dişi mi erkek mi?
Dişi.
Emin misin?
Ben eminim bak ben sana diyeyim.
Bakayım.
Kümese git.
Bak dişi çıkabilir ama erkek de büyük ihtimal.
Dişi. Yo yo.
İnşallah erkektir ya.
Erkek gösteriyor ama kendisi kalın.
Erkekse çok yakışıklı bir kuş. He?
Yani gövdesi falan erkek gibi gösteriyor ama dişi.
Bak dişi çıkma ihtimali var ama bu erkek olabilir.
Yo yo dişi dişi dişi.
Allah Allah.
Ama vücut yapısı şey. Bak bir dokun al bir eline bak.
Emir al.
Anlarsın zaten.
Kalın değil mi?
Kalın. Vücut kalın.
Vücut yapısı kalın olması erkek diyorum.
İşte. Ben de diyorum erkek.
Kanadı çekik olduğundan dolayı mı acaba böyle iri yarı kaldı?
Şu an çıkıyor musun amca?
Ya şu an ağırlığını gitti ya.
Kanat yok, kuyruk yok.
Emir al.
He.
Ağzını tut bakayım burayı.
Kuşlar tüyde.
Ne? He buradayım.
Kuşlar tüydedir bir tüyden bir tutsun kendini toplasın.
Emir onu böyle bir göstersene, böyle bıyıklarını böyle kadrajda göstersene.
Yere koy uçmaz zaten.
Yok şöyle, ha. Şöyle kafasını bir tam bir göster.
Ama sesine bak buraya koyalım. Yerde belli olur zaten.
Yavaş Emir. Gözünü Benim mavi gibi ya.
Vay. Şöyle bir döndürsene onu şöyle şey.
Benim mavi çok iyi gider lan. Değil mi?
Hafif bir çek böyle kendini kuşu. Böyle çek. Şöyle bir tam göreyim onu ya.
Şöyle mi?
Hı.
Çok güzel bıyıkları var.
Süper maşallah. Allah nazardan saklasın.
Keşke senin bıyıkların bende olsa.
Hay! Bıyıklıdır ha. Vallahi bıyıklıdır harbiden. Bıyıklı lan.
Benim mavi gibi.
Aynı Pala Remzi'nin bıyıklarına benziyor bıyıklar ha.
<laughs> Böyle şey gülücük olur ya böyle tepeler. Böyle yanlarında sanarsa ağzında.
Ha amca aynı böyle kalkar ya böyle.
<laughs> Böyle.
Pala
Pilavcı
Onun gibi o.
Remzi.
pilavcı Emir Emir pilavcı.
He. Pala Remzi'nin bıyıklarına benziyor harbiden.
Sezgin abi pilavcının bıyıkları böyle. Sezgin abi. Bir tane pilavcı var ileride. Böyle bıyıklı. Böyle uzatmış böyle böyle çekiyor böyle yapıyor.
Allah Allah.
Ha.
Şimdi şu yabanilerin oraya da gidelim ya. Emiro.
Bütün yabaniler.
He?
Bütün yabaniler.
Şurada yabaniler var ya, belki kaçak da vardır orada ha.
Emir öyle.
Oğlum ben ne diyorum, ne yapıyor bu ya kumru?
Bu ne?
Bu ne lan? Tut yakalayayım, tut yakalayayım.
Huy!
Allah kahretsin ben.
<laughs>
Ay.
Polis kaçın.
Koç. Köpek ağaç koç yok yok.
Onu bir kutuya koyun ama elinizde böyle fazla dolaştırmayın hayvanı, yazıktır.
Benim mavi de Emir benim maviyi biliyor.
He?
Onu çok beğeniyor ha benim maviyi.
Kim?
Emir.
Vazgeçtim. Boş bir kuş. Tepesi bozuk.
Aynen.
Niye öyle diyorsun oğlum?
Vallahi.
Herkesin kuşu kendine güzel.
Bana boş. Bana göre boş artık.
Öyle düşünme. Niye?
Çünkü bak nasıl bir şey biliyor musun amca? Dişi mavi. Şeytan tepe ama şeytan tepesi birazcık aşağı kaymış böyle.
He.
Ya minicik o da. O da.
Aşağı kaymış.
Ha.
Vallahi.
Aa kaçak gitti lan.
Allah Allah.
Gözümün önünden mavi geçti.
Vallahi ben de sanki bir şey gördüm.
Bu gözümün önünden geçti lan. Haberin.
Aha bak buydu.
Aa. Değil.
Yabaniydi lo.
Abi beni korkuttu.
Bu değil değil.
Aha buydu bu. Bak yabaniymiş.
Allah senin belanı versin.
Yabaniymiş yabani.
Bir onu seviyorum. Başka?
Yabaniymiş.
Başka da kuş yok.
Ne?
Bana göre.
Sana göre.
Var ama o da bangoların var. Onlar farklı.
Ha, bana <laughs> değişiyor hemen bangolar.
Bangolar güzel ama onun.
Bir zahmet. Yarış birincilikleri var, kupaları var.
Haftaya gidelim mi bunun kümesine? He?
Sen istiyorsan gidelim.
Al al. Millet de çok istiyor aslında biliyor musun?
Ya seviyorlar beni, yalan yok yani.
Lan sizsin. Sevecek tabii oğlum, ne olacak? Efendi çocuklarsınız maşallah.
Ama bakalım. Bizim hediye ettiğimiz kuşlardan duranlar var mı?
Konuyu niye açıyorsun?
Ben açarım abi ben niye?
Ne diyor?
Bizim hediye kuşlar verdik ya bunlar üstüne.
He.
Onlardan duranlar var mı?
O da önemli. Şimdi kuş veriyorum, ne yaptığı belli değil.
Allah Allah.
Biz hediye veriyoruz. Şimdi ben sana hediye veriyorum, sen gidip başkasına versen olur mu?
Yani sen de haklısın tabii ki. Şu kuşu bir daha göreyim ya. Allah çok şeytan şeyi o bıyıkları çok hoşuma gitti ya.
Senin gülüşünü kurban.
Harbiden bıyıkları çok hoşuma gitti.
Daha tüyde ya.
Ha.
Maşallah.
Ha bak. Beslediği yerde şuraya işte. Aa bak burada da var.
Hadi geçin, hadi gidelim.
Hadi burada.
Allah kaçak geldi. Aa bak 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 sabuni.
Sabuni.
Ha vallahi sabuni bak gitti.
Miski.
Ha gitti.
Miski oraya yapacak.
Dur bir saniye. Bak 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 dur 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 attı yere.
Aa!
Dur dur geliyor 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 geliyor.
Emir pırıltı versen var ya gelirdi.
Vay anasını satayım.
Bekle Emir bir pırıltı ver.
Mardin'de o.
Uuu şuraya bak.
Pırıltı çekil lan. Döndü mü? Yok. Dönmedi. Amca.
<laughs>
Önden yanına geliyordum vallahi.
Niye? <laughs> Of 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 şunlara bak.
Ayağım kaydı. Önden de
Aslanlar.
Yok oğlum, oğlum bir gidin ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Aferin size. Aferin size. Aferin size. <laughs> Gel gel oğlum tut şunu. Tut şunu. Ha oğlum geliyor. Şu yabanlara bir bakayım ya son olarak. Bir şey var mı yok mu aralarında?
Güzeldi o sabunu güzel.
He?
Sabunu güzeldi.
He. Şu yabanlara bir bakayım.
Emir yabanlar burada.
Oo, bir sürü var lan şurada. Bir dakika bir dakika Emir kaldırma onu. Emir bir dakika.
Yarışmacı adamlara selamlar diliyorum. <laughs> Etiler Furkan'ı.
Emir dur Emir dur Emir dur.
Ne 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 festa.
Bakalım şurada kaçak mı?
Kaçak. Yem yok abi ya. Kaçak olsa da yem yok.
Bölüğü kaldırayım mı?
Oo.
Nasıl lan? Abi bölük boşmuş ya.
Yeni böyle.
Uçma.
Evet arkadaşlar. Maalesef ki kaçak yoktu bunların arasında da. Bu videomuzun sonuna geldik.
Bırak bırak.
Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sen de aslanla kuş yakalayayım.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.